Yemek değil, yemek değil oğlum. Arkadaş o. Arkadaş, arkadaş ha. Evet arkadaşlar şöyle. Alışsınlar. Biraz alışsınlar arkadaşlar. Şey yaparlar bunlar. Sonra. Şşş, Bozo. Evet. Şöyle evin arkasında dolanalım. Bak. Bakın bunların yeri buralar, buraydı. Ha şimdi koymuyorum. Büyüdüler zaten. Aşağı in. Oğlum siz iniyorsunuz da ben nasıl ineceğim? Bismillah. Evet. Aferin. Dur. Arkadaşlar. Ondan bir tane daha vardı ama şöyle onu bulmam lazım ya da onu alacağım mecburen. Evet arkadaşlar şimdi ağırlığa doğru gideceğim. Ne oldu minnoş? Pis, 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 pis. Gel bakayım, gel bakayım. Arkadaşlar bunlar benim kedilerim değil. Yazın işte kalanlar var, bir tane daha var. Bakıyorum ölmesin. Arkadaşlar herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Her seferinde söylediğimiz gibi değerli canlar, bir sürü canımızı kaybettik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Arap diyoruz, sen merhametini esirgeme diyoruz depremzedeler üstüne. Arkadaşlar bugün şey e, Leylo şimdi doğum yapacak. Ve buradan başladık böyle. Dolandırırız. Burası yaz terasımız. Leylo doğum yapacak, ona yer hazırlıyorum. Arkadaşlar burada şöyle bunlar hep böyle sergi gibi arkadaşlar yazın. Bunlar hep el yapımı mesela. Bu yüz elli yıllık falan var. İşte şöyle yaz olarak bu çamaşır dövme tokaçı. Şöyle eski şeyler, bu el yapımı hibe, heybe diyoruz. Alttan üstüne atılıyordu. Arkadaşlar bu şöyle şuraya suyu koyarlardı. Şuraya omuzluk böyle omuzda taşırlardı. Löküz. Şöyle gaz lambası orada var. Bu da arkadaşlar şu böyle eskiden öküzü buraya bağlarlardı. Şöyle bakın boyunduruk da burada. Öküz boyunduruğu şu şekilde. Bunlar otu patozlarlardı şöyle. Bu taşlar var bakın burada. Bu taşlar otu keserdi. Bu bakır kap kaçık böyle. Bu da yün tarar arkadaşlar. Yünü bunlar tarar, ip yaparlardı. Bu, şuralar hep el yapmaları. Yastıklar üstünü kapatmışız. Rüzgar biraz vurmuş. Yazın burada burasına seriyoruz böyle. Teras oturuyor. Tahtaları koydum ben şimdi. Yer yapacağım köpeklere falan. Arılar yer, arı yeri, o yüzden şimdi şu böyle biraz dağınık. Bu annenin arkadaşlar çeyiz sandığı yaklaşık altmış yıllık var.
Şöyle. Şimdi Leyla'ya yer yapıyorum burada. Doğum yapacak da. Bana bir şey lazım. Şunu lazım aslında. Şunu alacağım. Şundan bir tane daha vardı. Onu oraya serdim şey. Onu nereye koyduk acaba? Bir tanesini şuraya çakmışım. Ya da kar vuruyor. Ne var oğlum, ne var? <laughs> Bakar mısınız şunlara ya? Şu an ne var? Ya ne var Bozo Efendi? Bozo Efendi. Eşkıyalar size. Leyla'yı doğuracak o şu an. Giremezsiniz. Arkadaşlar bunları hep ben yaptım. Şu çitleri, şuraları falan çoğunu. Şöyle. Arkadaşlar bu da şöyle yün arkadaşlar. Bu da öküzün, şunun arkadaş, bunu alıyorsunuz. Şuna yün, yünü şey yapıyorsunuz inceltmek için. Bunu yapıyorlar. Bununla da bakın arkadaşlar, şuna bağlıyorsunuz. Öküzün altında şöyle sıkıştırıp, bu da öküz arabasına ya da şuna boyunduruk. Ee, şimdi bunu alsam burası ıslanacak da ondan bir tane daha vardı ya. Onu bulma, onu ne yaptık acaba ki? Arkadaşlar ondan bir tane daha vardı ama şöyle onu bulmam lazım ya da onu alacağım mecburen. Onu alayım da oraya ne sereceğim bilmiyorum ki. Şöyle kamerayı bırakalım. Evet. Mecburen. Arkadaşlar mecburen bunu alacağım. Buraya başka bir şey koyacağım tekrardan. Arkadaşlar havaya bakar mısınız? Şöyle. Şöyle. Şöyle gidelim. Bir tane daha vardı, bulamadım. Ne var oğlum, ne var? Durun bakalım. Bayağı bir rüzgar fırtına var arkadaşlar. Şöyle. Dur, hayır. Bozo çık içeriye. Şşş. Oğlum bir durun, durun, durun. Şşş. Hayır. Dur Bozoş. Hayır. Şunlara bakar mısın arkadaşlar? Eşkıya gibiler. Dur. Şşş. Tamam, oyun bitti. Hadi. Biraz çekil oğlum. Zıplama, dur. Arkadaşlar böyle girelim. Bunların aslında Beni düşürmeden, beni düşürmeden. Bunlar geçen kışın burada yerleri vardı. Şöyle evin arkasından dolanalım. Vay. Bakın bunların yeri buralar, buraydı. Ben şimdi koymuyorum. Büyüdüler zaten. Aşağı in. Oğlum siz iniyorsunuz da ben nasıl ineceğim? Bismillah. Evet. Aferin. Dur. Evet arkadaşlar. Geldik. Geldik. Geçen sene hep buradaydı köpekler. Hala bakın. Evet arkadaşlar. Bu da eski el patozu. Bu da öküzü kan arabası bakın. Öküz arabası. Şöyle bir yer yaptım arkadaşlar. Bu yün döşek. Burası sıcak. Altına da ablam görürse öldürecek beni. <laughs> Şöyle. Şurayı kapattım, yavrular oraya girmesin. Şöyle şuraları kapatmışım böyle. Bakın altına yün döşek koymuşum. Burada güzel olacak. Bunu da böyle üstüne sereceğim. Zaten üstü kapalı. Fazla soğuk da olmaz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle bunu serelim. Kamerayı nereye koyayım? Kamerayı şöyle şuraya koyalım bakalım. Böyle biraz havaya. Evet. Hadi arkadaşlar şöyle koyduk. Dur bak. Şöyle. Evet. Gerçekten. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle koyduk. Bakalım. Evet. Şuradan girecek. Şöyle yavrular da. Burada üşümez zaten. Evet. Aslında gerçekten. İşte bakın geçen sene Bozo buradan çok kaçıyordu arkadaşlar. Şuradan çıkıyordu, çatıdan atlıyordu. Düşmesin diye. Şu aradan da çıkabilirler. Çıkıyorlar. Sadece şöyle koymuşum. Şu kovalar böyle. Arkadaşlar bu kapıyı da kapatıyorum.
Kürek getirin, buraları açacağım. Şöyle güzel bir yer yaptım. Böyle sıcak burası. Gün de var. Gün sıcak tutuyor. Şöyle önce yapmıştım zaten. Esasen buralardaydı arkadaşlar. Burada kulübe vardı. Mesela şurada şuraya bağlıyordum iki tanesini. Dur bakayım. Dur bakayım. Şöyle. Baya bir tipi kar var. Başladı. Ha, ben buradan kadar. Boğaz Efendi. Leylon'un az kaldı arkadaşlar. Bir beş altı günü var. Hemen bakıyorum toprağa eşelemeye başladım. Getireceğim, koyacağım. Orada altında da yün yatak var. Şöyle gidelim. Allah'tan bugün gittik arkadaşlar ilçeye. Ee, yol videosu çekecektim. O zorluk nasıl gittiğimiz arkadaşlar da şeydi. <laughs> Kamerayı unuttum. <laughs> Şöyle. Bozo Efendi. Mesela Bozo, Azi, Mardok, Leylo. Bu da bizim Umut'un köpeği. Baron, Lucy, Cesur, Dino Cesur, bir de Jilet orada arkadaşlar. Jilet'i de ziyaret edelim bakalım. Ha. Baya bir fırtına var. Şöyle. <laughs> Oğlum dayak yersin, oynama. Gel oğlum. Gel babuşum. Gel bakayım. Evet arkadaşlar şöyle. Nasıl ağırda devam edeceğiz yine. Babuşum gel bakayım. Gel bakayım oğluma benim. Gel. Gel. Gel bakayım babuşum. Evet köpekler böyle. Evet. Gel babuşuma benim. Gel babuşuma benim. Uf sen cansın ya. Mesela köpeklerimi gerçekten çok seviyorum. Hepsinde bazı zamanlarda da çok köpeğim var falan. Hepsini kendim büyütmüşüm. Hani değil mi kızım, bebişlerin mi olacak senin? Bebişlerin mi Cesur? Tamam. Aze kurt kızım. Evet arkadaşlar ahırda devam edeceğiz. Baya yoğun bir hava var. Şuraya bakar mısınız? Heh. Oğlum zinciri doladın, zinciri. Dur bakayım. Dolama kendini bak hele ya. Şimdi dur. Dino çengeli de fena. Birini kaybetmişti, buldum. Evet arkadaşlar bu şekilde. Ee, şimdi ahırdan devam edeceğiz. Böyle sizlere bugünkü köy hayatımızı yansıtacağız.
Evet arkadaşlar şimdi ağala doğru gideceğim. Ne oldu minnoş? Pis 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 pis. Gel bakayım, gel bakayım. Arkadaşlar bunlar benim kedilerim değil. Yazın işte kalanlar var, bir tane daha var. Bakıyorum ölmesinler diye. Minnoş kar topu çok tatlı ya. Pis pis pis. Şöyle gidelim. Ağla doğru arkadaşlar şöyle köyün içinden. Canavarlar, canavarlar. Bu kazanı oraya niye devirdiniz siz? Evet. Cesur. Şöyle şu kazanı şuradan alayım. Akşam şuraya bırakalım. Bunda yal yapıyorum köpeklere. Baya şöyle bu insan suratına vuruyor. Yine her taraf kapandı yollar. Dur bakayım. Bizim Umut'un köpeği arkadaşlar ben vermiştim. Epey büyüdü. Bunlarla beraber bayağı alıştı. Ve köyün içinden gidelim. Arkadaşlar bunlar bizim e, eski yapılarımız. Ya, telefon almış mıyım yanıma, almışım telefonu. Bak böyleydiler bizim eski evler. Halen var. Bozo kardeş. Bir bakalım Onur ne yapıyor? <laughs> Onur da evde. Bakın şöyle eski yapılar. Verge dediğimiz sistem, taht, odunlar çakılı, sıva içine toprak, sıcak oluyor evler. Onur'un evi arkadaşlar. Onur! Onur! Amcası da yok evde bak. Ya da uyuyor herhalde. Köyün içinde. <laughs> Bozo kardeş. Öküz. Arkadaşlar Bozo çok akıllı bir köpek. Yani böyle. Biz de çok titriyorduk ona. Küçükken falan. Bir de köyde şimdi yazın insanlar gelince onu böyle maskot gibi çok seviyorlar. Bunlar da daha bir yaşına girdiler. Kardeş arkadaşlar bu ikisi kardeş, bu bu bu. Leylo'nun yavruları çok fena oluyorlar. Babaları da, bende topal bir köpek vardı. Çok yapılı bir köpekti arkadaşlar. Çok iyi bir köpekti. Onun yavruları çok kurtla dövüşüyordu. En son boğdular onu. Sürü olduğu için kurtlar o zaman fazla köpek yoktu. Şimdi fazla köpek olduğu için sıkıntı yok. Şöyle bir gelelim. Charlie'ni de görelim. Bir de şöyle bismillah. Arkadaşlar içeride kuş sesleri geliyor. Ya herkes nasibini yer. Serçeler de buraya geliyor. O yüzden ben mesela fare mare için zehir hiç bırakmıyorum. Arpa zehri almıyorum mesela, şey yapmıyorum. Hani bunları yiyip zehirlenmesin diye.
Dur şöyle yapayım. Bozo. Bozo dur. Şöyle. Arkadaşlar bakayım, ekran bulanıyor birden dışarıdan içeri girince. Şöyle. Bugün tuz verdik. Ne var oğlum? Sürüyorsunuz ya. Ne var? He? Tamam dur bakayım hadi. <laughs> Şuraya bakar mısın? Sürü ya. <laughs> Şöyle geldik. Ağırlık falan temizleriz. Charlie, Charlie. Arkadaşlar biraz Charlie'yi salayım ya. Bakın ne yapacak ya. Heh. Gel bakayım. Heh. Gel. Heh. <laughs> Dur. Heh. Dur bakayım. Oğlum dur. Ha, ha. Ha bak. Ha çık bakayım, ne var? Sürekli bir şey istiyorsun sen ha. Arkadaşlar bu. Şuna bakar mısınız? Aha. Bozo ve Charlie bak bakın. Oğlum yiyecekler yiyecekler. Bozo. O Charlie. Arkadaşlar bizim spa. Şuna bakın köpeklere. <laughs> Şş, dur. Bozo'ya bakar mısınız arkadaşlar? Dur. Dur. Korkmayın oğlum, korkmayın Charlie'den. Ne var Bozo? Şşş. Ne var? Çık dışarıya. Hayır. <laughs> Ne oldu Charlie? <laughs> Hadi bakalım, oynamak istiyor. Hadi bakayım. Dur, inek sana vurur. Ne oldu? Düşersin bak. <laughs> Neyse. Aa, sular mı kesildi yine acaba? Mesela bunu bıraksan saldırırlar Charlie'ye. Attı biliyorlar da eşeği hiç görmemişler. Tam tam alışmamışlar ama alışırlar onlar. Değil mi oğlum benim? <laughs> Isırma ha. Bak seni saldım oğlum. Şöyle bir dur, dur bakayım. Peşime gelme. Tamam. Oynamak istiyor sürekli. Sular yine mi kesildi acaba? Evet arkadaşlar. Sular yine, dur bakayım. Sular kesilmiş tekrardan. Şuraya tekrar. Allah Allah. Çeşmeden suyu bağlayacağım tekrar bakalım. Heh. Evet. Sular kesik. Şu hortumdan, çeşmeden tekrar bağlayacağım. Hayvanlar da susuzlar arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu altlar temizleyeceğiz. Bayağı tuz verdik çünkü. Şu hortumdan alıp şöyle bağlayacağım. Charlie, Charlie. Oğlum.
Gel babuş. Gel buraya. <laughs> Charlie. Hadi gel. Bunlar kapıya nasıl doluşmuş arkadaşlar. Gel bakayım seni götüreyim yanlarına. Gel. Ne oldu? Gel. Şşş, değme Charlie'ye. Ha. <laughs> Ne oldu? <coughs> Bozo yemek değil, yemek değil oğlum. Arkadaş o. Arkadaş, arkadaş ha. Evet arkadaşlar şöyle. Alışsınlar. Biraz alışsınlar arkadaşlar. Şey yaparlar bunlar. Sonra. Şşş, Bozo. Evet. Şşş. Bozo. Şşş. Ne oluyor? Ha, dur. Hayır. Hı, Charlie dişlemeye çalışıyor şerefsize bak hele. Hayır oğlum. Arkadaş o da. Ha, alışması lazım. Ha. Ne oldu öyle? Seni mi içirdiler? Gel hadi gel. Gel. Ata büyük başa falan şey alışıklarsa eşeği ilk defa görmüşler. Atı ilk yattiğim zaman mesela çok havlıyorlardı, şey yapıyorlardı. Ne oldu Bozo Efendi? Ne oldu? Daha dağlara falan hiç şey yapmazlar, hayatta bulaşmazlar. Çağır ilk defa gördüler eşek. Hadi gel oğlum. Gel senin yerine koyayım. Bak burası sana göre değil. <laughs> Aferin gel oğlum benim. Gel. Aferin. Aferin oğluşuma benim. Gel. Evet arkadaşlar şöyle. Gel. Şöyle. Charlie'yi yerine bağlayalım. Ben de işte arkadaşlar hayvanların su kesilmiş. Su bağlamam lazım buradan. Tamam Charlie. Bak dışarısı neymiş? Kötüymüş. Kar varmış gördün? Şöyle. Arkadaşlar şöyle Charlie. Şuraya bağlıyorum. Biraz karanlık ama. Heh. Tamam mı oğlum? İyi ki gelmişim erkenden biraz. Bakayım. Allah. Şimdi buraya tekrar su bağlamam lazım. Şöyle. Normalde şebeke suyu gibi su var. Oradan geliyor. Hayvanlar tuz vererek bak ıslatmışlar. Su da kesilmiş. Bunu tekrardan böyle suyu vereceğim. Hortumu o yüzden hep burada tutuyoruz. Acil durumlar için. Çeşmeden suyu bağlayacağım buraya arkadaşlar.
O öbürü de açılır zaten. Şöyle çekelim. Şöyle götürüyorum. Musluğa bağladım. Musluktan tekrar şebeke, yani suluklara gidiyor. Sonra su donmuş tekrar. Öyle bir soğuk var ki. Şöyle açtım suyu. Şöyle şöyle ortaya vereyim. Evet arkadaşlar, şöyle şekil. Çeşmeye gideceğim. Oradan takacağım. Suluklara su gelecek. Bakalım burayı düzeltelim. Şimdi buralar temizlenecek arkadaşlar. Böyle <coughs> her saniye temizlenmiyor. Şimdi bu işleri halledeyim. Altlarını temizleyeceğiz. <coughs> Kurutacağız. Otlarını falan vereceğiz. Ne var? Ne oldu Boza Efendi? Charlie'yi mi ısırmak istiyorsun sen? Ha? Şşş. Çık dışarıya. Hadi şöyle gelelim. Ay. Öyle bir, bir soğuk var ki. <laughs> Evet, şöyle alacağım şunu. Şuradan bağlayalım. Şöyle. Çeşme suyuna bağlıyoruz. <clears throat> Şöyle arkadaşlar. Burada <clears throat> şöyle şu kamerayı şöyle koyalım. Evet. İçeride kırılmış olabilir. Şimdi bakacağım. Bunu. Ne var oğlum, ne var, siz niye böylesiniz ya? Her şeyi yemek istiyorsunuz. Dur ben seni içeri sokayım. İnekler sen bir tepsin. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şu hortumu kaldıralım. Bakalım. Kırık var mı? <clears throat> Ama yok. Yok gibi. Evet. İçerisi biraz karanlık.
Karanlıkta kalsam bile yarın güneş doğabilir. Evet. Bir yerde bir sıkıntı var. Şöyle dip olabilir. Hortumun bir yerinde. <laughs> Şöyle alalım. Evet. Siz susandınız mı? Arkadaşlar bu suyunu halledeceğim. Allah. Ses geliyor ama bakacağım şimdi buraya. Şöyle. Heh, var su. Su varsa gelir şimdi birazdan dolar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kısa vlog sizlere yaptık. Hoşça kalın diyorum. Evet bakın gelmeye başladı. Evet. Gelmeye başladı. Şimdi daha da hızlanacak. Hoşça kalın diyoruz arkadaşlar. Yüreğinizde her daim umut olsun. Aslında çok şey var çekecek. Fazla da uzatmak istemiyorum. Şimdi onları halledeceğim. Hoşça kalın diyelim.